Arkadaşlar merhaba. Zaten haliyle biz pandemi, bu pandemi döneminde canımız sıkılıyor ve bir aktivite yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ve siz biliyor musunuz bilmiyorum ama çoğunlukla insanlar böyle kitapların başına gidip kitap okuyor. Ben de çoğunlukla bunları yapıyorum tabii. Arkadaşlar kitaplardan tabii çok kitap okuduğum için ben de bir sürü bilgi alıyorum. Bazılarını da okulda sınıfta almış olabiliyorum. Bazılarını başka yerlerden almış olabiliyorum. Pandemi sürecinde yani böyle bilgiler alıyorum. O yüzden bu bilgileri sizle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar şimdi bu parayla ilgili bir bilgi. Paralar eskiden şöyleymiş. Önce değiş tokuş yapıyorlarmış. Mesela açıyorum. Su ve şu ıslak mendil. Suyu olan kişi yer, azıcık su veriyormuş karşıdaki kişiye. Bu da karşıdaki kişiye azıcık ıslak mendil veriyormuş. Böyle bir değiş tokuş oluyormuş aralarında. Sonra biraz daha gelişmiş tabii. Artık yani artık yani bayağı biraz yükselmiş değiş tokuş şeyi, biraz bir seviye üste çıkmış. Sonra deniz deniz kabuklarıyla para vermişler. Bir deniz kabuğunu veriyormuş. O karşılığında mesela bu bir deniz kabuğu, ona bir deniz kabuğu veriyorum. Satıcı da bana bir tane su veriyor. Yani öyleymiş. Sonradan Lidyalılar para basmaya başlamışlar böyle bildiğin. İlk parayı onlar basmışlar. Sonra ileriki yıllarda ıı, para ya demişler biz bunun kağıtını da basalım demişler. Kağıt paralar da biliyorsunuz şimdi basıldı. Ee, sonra bir de on beş yıl ön, on beş yıl önce falan e, sanırsam öyleydi. Bitcoin falan çıkmıştı. E, herkes bu fikri kabul etti. Bir Bitcoin kaç liraydı? dört bin altı yüz dolar falan da arkadaşlar bir Bitcoin öyle çıkmış. Dilerseniz ikinci bilgimize geçelim. Arkadaşlar bunu da sınıftan işlediğimiz bir deney olarak size evlerinizde yapabilirsiniz. Bir tane kap olacak şimdi. Şu kadar boylarda istediğiniz kadar olabilir. Ama pek uzun ve dar olmasını tercih etmem sizin için. Yani şöyle olursa şöyle daha iyi olacaktır sizin için. Bu fasulye nohut deneyi.
Arkadaşlar önce güya toprak, toprakmış niyetine pamuk koyuyoruz. Çünkü top, pamuk da topraktan çıkıyor ya, öyle yetişiyor sonra. Onun üzerinde bu çok önemli, dikkat dikkatlice teker teker koyuyoruz fasulyemizi. Üst üste olursa, alt alta olursa, böyle yan yana olursa, bozuk olursa çıkması biraz daha zorlaşır bizim için. O yüzden sıra sıra diziyoruz tabii fasulyeleri. Sonra onun üzerine, yani biz nasıl geceleri üşürüz, üzerimize battaniye örteriz orta kalınlıkta. Orta kalınlıkla ona pamuk koyuyoruz battaniye niyetine. Sonra şu kadar falan su koyuyoruz, şu kadar falan. Birkaç gün işlemi tekrarlıyoruz tabi. Fasulyemiz büyümeye başlıyor. Tabi ben o deneyi daha önce yapmadığım için, yapacağım için daha sonra nasıl büyüdüğünü, şeklini falan anlatamam. Ama yani öyle bilgi ver, verdim. İnşallah size yardımcı olmuştur. Dilerseniz üçüncü bilgimize geçelim. Bu arada arkadaşlar üçüncü gene geçmeden önce bir şey demem lazım. Ee, o fasulye, fasulye nohut deneyini havuç sapıyla yapabiliyorsunuz. Hatta havuç sapıyla yaparsanız daha çok filizlenebiliyor. Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu da söylemek istedim. Bir hatırlatma yapayım dedim. Şimdi üçüncü bilgiye geçelim. Arkadaşlar üçüncü bilgimiz, evet üçüncü bilgiydi bu galiba bu. Üçüncü bilgimiz ise şu arkadaşlar. Bilgisayarlar eskiden, yani ilk yapım falan e, bilmiyorum, bir oda kadar büyüklüğündeydi ve yani biraz e, hafızası pek değildi. E, yapmışlar sadece hesap makinesindeki gibi bazı kolay işlemleri yapabiliyor. E, mesela zor işlem, pek zor işlemleri yapabiliyor mu bilmiyorum. Ama pek gelişmiş de değil böyle. Hesap makineleri göre çok hızlı. Onun, onun gibiler de değil, çok moda. Sonradan bilgisayarın beyinlerine kod yazmışlar. Bir şeyler yapmışlar, ayarlar yapmışlar ve bilgisayarlar artık daha küçük, daha küçük oda boyundan oldu. Şimdi hesap makinesi ve çoğu şey yapabiliyor, bize yardımcı oluyor. Yani güzel bir alet. Ve sırada dördüncü bilgimize geçelim. Arkadaşlar şimdi bir tane balon deneyi, deneyden gösterip videoyu kapatacağım.
Suyu neden elime aldıysam neyse. Yani ne diyorduk? Balon deneyi. Ha. Balon normalde yere düşüyor değil mi şişmeyen balon? Ama şişmeyen balon bilmeyenler için söyleyeyim. Bir gaz doldurularak yukarıya. Lan. Dur. Şiş, yukarıya uçan balonlar var ya, uçan balonlar. Valla balon bayağıdır almıyorum, ismini unuttum neyse. Uçan balonlar var ya, ım, havada kalıyor. Bunu sağlayan özel bir gaz. Im, ve bunu normal balonun içine sıkınca böyle havalanıyor. Im, işte o, o öyle yani. Arkadaşlar şimdi bu videomuzun da sonuna geldik. Suyla kapatacağım videoyu. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atarsanız eğer daha iyi videolar gelecek. Bunu unutmayın. Hoşçakalın, hoşçakalın, hoşçakalın.